Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Duy Beni'den yepyeni görüntülerimiz geldi. 12. bölüm fotoğraflarını hemen sizlere sunuyorum. Heyecan dolu bir bölümle karşınızdayız arkadaşlar. 12. bölümde neler yaşanacak? Ekim ile Kanat'ın arası düzelecek mi? Olaylı bir bölümle karşınızdayız. Yepyeni fotoğrafları sizlerle de bölüşmek istedim. Son gelişmelerle yepyeni karşınızdayız arkadaşlar. Dizide neler yaşanacak? Kanalıma geçit ederek videolarımı beğenip kanalıma abone olarak videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.